Evet değerli izleyiciler, Ankara'nın şöhretleri şu anda sahadalar. Evet. TÜFAD Başkanımız Sayın Feridun Kese burada şimdi çiçek verecek şöhretlere.
Murat'ım bir bekleyiver kardeşim.
Şu anda takımlar birbirlerine şöhretler başarı dileklerinde bulunuyorlar. Gayet samimi bir ortamda bu iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonunda böyle güzel bir ortamda
Yeşil takım. O tarafa doğru çıkarsa.
Ankara Amatör Türkiye Antrenörler Derneği Ankara Şubesi Başkanı Sayın Feridun Kese şu anda hakemlerimize çiçekleri verdi.
Ya bir sıraya girin bey. Bir resim çekilsin.
Evet.
Şimdi şöyle kaptanlarla bir alalım.
Beyler bu çiçekleri seyircilerimize atacağız.
Kaptanların başı arasına bir geçin kaptanların.